Merhaba arkadaşlar, Cip Gaming'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft Survival serisine başlayacağız arkadaşlar. Direkt hava kararmadan birkaç tane ağaç keselim de kendimize gece için sığınak yapalım. Zaman kaybetmeden. Şuradan da bir koyun bulursak çok süper olacak. Fazla yok değil mi? Koyun var. Domuz var, koyun yok ya. Koyun bulabilsek ilk geceyi rahatlıkla çıkartabiliriz de. Tabi nasıl bulacaksak. İlk önce hemen şunları çevirelim de. Hemen aldık. Crafting table yapalım. Crafting table. Evet. Buyur kardeş. Bir sorun vardı. So işler. Hemen bir gidelim. Yeni mekanlar keşfetmeye gidiyorum Sebastian. İnşallah karşımıza koyun çıkar. Zaten koyunlar sürü halinde geziniyor. Salak salak. Hadi lanet olasıca bir koyun çık karşıma. Dostum. O o o o. Son anda kurtardık paçayı. Ya bana koyun lazım, inek değil ya. İlk geceyi bir atlatabilsek. Çıkabilirsin. Haydi Minecraft, beni şaşırt dostum. Belki şu tepenin arkasında bir koyun sürüsü vardır. Olamaz mı? Haydi dostum. Yapabilirsin. Aman tanrım dedim. Evet. Çıktı. İlk akşamı atlatabilme şerefine kesmeye başladık. Gel bakalım. Everybody, everybody. Nereye gitti lan? Lan bir yerinde dur la. Zaten öleceğiz. Düşme. Oldu mu bu şimdi güzel kardeşim? Heh. Oraya düşmeyin. Oraya düşmeyin. Başka yere kaçalım. Heh. Tamam, orada dur. Orada dur. Orada dur. Dur orada. Lanet olası şey. Evet. Bir, bir yerin dibine gir derler. Bunun rengi ne ya böyle?
Ya evet, geldi buraya da bir tane. Sen kimsin Sebastian? Sebastian sen kimsin? Sebastian gitme. Allah aşkına. Allah aşkına gitme. Bak düşeceksin bak, gitme oraya, gitme, gözünü seveyim gitme al. Ya Allah'ın adını verdim Allah aşkına ya. Ya. Ya düşme ya. Oğlum. Oğlum düşmeyin diyorum ya. Oğlum ama deli ettiniz adamı ya. Eh be. Evet evet evet, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha dostum. İnek var. Şimdi oraya mı dalalım illa? Heh. Dalış mı yaptıracaksınız ya? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Heh heh heh. Tamam, bulduk, üç tanecik oldu. Karnımız da acıkmış la, iki tane şey kesek de öyle kal. Oba, evet evet evet. Buradan bir arkadaş da benden nasıl bulabilirim demişti. Ona da gönderme olsun buradan. Evet. Arkadaşım gördüğün gibi burada bir e, kömür cenneti buldum. Ben niye tahtadan şey yapmıyorum ya? Çalışma masasını koy şuraya bir. Heh tamam, crafting. Crafting çok güzel bir kelime oldu. Bu. Evet. Lanet olsun dostum. Dostum oraya değil. Evet şimdi bir kazma yapalım ilk planda. Şimdi evet. Gördüğünüz gibi hemen şuradaki evet kömürleri almaya başladık. Kömür, kömürüm de bulurum. Hadi dostum biraz hızlı, hava kararmadan bitirelim şunları. Ana ne çabuk beş dakika oldu la. Hemen şu kömürleri kazabilsem. beş tane kömür oldu, yeter mi? Belki bir daha bulamayız, hepsini kazalım ya. Madene ineceğiz de ilk planda bir evi bitirebilsek. Eve başlamayacağım bu bölümü büyük ihtimalle. Malzemeleri toplarım. Oradan çıkma. Oradan çıkma Allah aşkına ya. Çıkma oradan lütfen. Heh. Sonra zaman kaybederim. Yapma. Evet, şansıma çok iyi. Ee, ne derler? Bala götemi, öyle bir şey. Bala karşıma çıktı. Aldım ben de. Tabii ne yapalım. Evet, şimdi buradan yukarı doğru çıkalım. Evet, oksijen.
Bu videoda biraz sapıttım ya. Olsun, ne olacak? Evet şimdi evet tamam. Çıktık. Oo, koy, oo, oo, evi buraya kuracağım. Evi kesinlikle buraya kuruyorum. Karar verdim. Hemen hatta yerin altında mı kursam? Evet evet, yerin altına kurmak daha iyi olur. Tek sorunumuz ağaç. Ağaç da var etrafta. Tek su yok ama boş ver, onu da buluruz. Evet, şöyle yere doğru kazalım. Kazalım ki kazalım, kazalım lım lım. Kazalım, kazalım, kazalım lım lım. Evet. Şu kafama vuracak. Evet, in aşağı doğru azıcık. Şöyle yeter ya. Artık şöyle geriye doğru kazmaya başlayalım ya. Ev fazla... Lan! Heh. Tamam. Bir, iki, üç. Tamam. Üç tane kaz... Kazalım. Evet. Kasalım, kazalım yerine kızalım. Çok müthiş bir şey ya. Yine müthiş kelimelerle müthiş cümleler kurmaya adım atıyorum. Aman tanrım dedim. Elle kazayım ya. Toprak zaten kolay kazılıyor. Evet. Evi küçük yapalım ya. İleriki zamanlarda zaten taşınırım. Evet, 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 evet. Everybody gentleman. Evet, hemen kazıl dostum. üç dakika kalmış. Ya. Arkadaşlar her gün video atmaya çalışıyorum. Ya, abone kasılmıyor. Keşke abone fazla olsa. Yani kanalı kuralı, kuralı üç gün oldu. iki tane abonem var. Yani o derece. sekiz, iki dakika kalmış. Evet, hemen şöyle. Şuradan gelir zaten karşımıza. Dostum bu ışık nereden geliyor? Evet, her neyse. Biz oyunumuza bakalım. Evet. Arkadaşlar bu bölümü burada bitireyim. İkinci partını direkt hemen ardı ardına çekeyim. Çünkü on dakika uzun videolar çok fazla yükleniyor. Şimdi ben burada bir durdurayım. Sonra direkt ikinci parta başlayalım.